Selamünaleyküm dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi arkamda yük, çaya küpre vurma gidiyorum. Karadeniz bölgesindeki <coughs> maalesef coğrafi yapı olarak çok değişik bir yapıya sahip. Yeşilliği bol, oksijeni temiz, suyu pırlanta gibi böyle bir doğada yaşıyoruz. Görmüş olduğunuz sırtımda küpre yaklaşık olarak bir 400-500 metre taşıyacağız mecburiyetten. Tabi bu arada yolu şaşırmasak. Şu yeşilliğe bakın. Görüyorsunuz. Evet, galiba yolu değiştirmem gerekir. Yolu şaşırdık. Her zaman gittiğimiz yer değil. Ama ay, fındık bahçesinin yine geçiyoruz. Ay. Ay. Beyler, çay deyip geçmeyin. Çay öyle kolaylıkla toplanan bir mamul değil, mahsul değil. Ne zorluklarla taşınıyor, ediliyor. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.